Bugün burada sadece Valorant oynamıyoruz. Bugün burada onurumuzu, haysiyetimizi, kendimizi kanıtlamamız lazım, tamam mı?
Evet.
Bu kadar. Ne? Öldü. Oy. Oy. Şu bir. Of. Oy. Oy. Oğlum sadece ben böyle ölebilirim bu oyunda.
What? What the fuck?
Öl amın. Gösterdim.
Are you sure about that?
Ananı sikeyim. <laughs> Aa! Şeyin içindeyim ya.
Selamun aleyküm.
Öldürmeye bekletiyorum.
Abi Şiral vurmasın, Şiral vurmasın.
Biriniz
This is not okay. This needs to stop now.
Ananı sikeyim dibinde. <laughs> Ödüm bokuma karıştı.
Hello.
Şimdi seni indirdim. Bu bir.
Ay.
Double kill.
Dur lan.
Dur dur. Adam var önümde.
Bir anda teleport mu? Arkada geldi.
Helal.
Senin sağında. 4 canım var.
Ne oluyor amına koyayım? Vuramadım 50. 50 saat vuramadım amına koyayım.